Gradient descent, başlıca nedir sorusuna, türevlenebilir bir fonksiyonun yerel minimumunu bulmaya yönelik bir optimizasyon algoritması olmakla birlikte makine öğrenimindeki kademeli iniş, bir maliyet fonksiyonunu mümkün olduğu kadar en aza indiren bir fonksiyonun parametrelerinin katsayıları, değerlerini bulmak için kullanılır. Cevabı verilebilir. Gradyan basitçe hatadaki değişime göre tüm ağırlıklardaki değişimi ölçer. Gradyanı bir fonksiyonun eğimi olarak da düşünebilirsiniz. Eğim ne kadar yüksek olursa eğim o kadar dik olur ve model o kadar hızlı öğrenebilir. Ancak eğim sıfırsa model öğrenmeyi durdurur. Matematiksel açıdan bir gradyan, girdilerine göre kısmi bir türevdir. Örnek olarak yol boyunca mümkün olduğunca az adım atarak bir tepenin zirvesine tırmanmak isteyen gözleri bağlı bir adam hayal edin. En dik yönde gerçekten büyük adımlar atarak tepeye tırmanmaya başlayabilir ve bunu zirveye yakın olmadığı sürece yapabilir. Ancak zirveye yaklaştıkça hedefi aşmamak için adımları giderek küçülecektir. Bu süreç gradyan kullanılarak matematiksel olarak açıklanabilir. Bir tepeye tırmanmak yerine eğimli inişi bir vadinin dibine doğru yürüyüş olarak hayal edelim. Bu benzetme işlemimiz için daha uygun olacaktır. Çünkü belirli bir fonksiyonu en aza indiren bir minimizasyon algoritmasıdır. Yandaki gördüğünüz denklem, gradyan iniş algoritmasının ne yaptığını açıklamaktadır. B, tırmanıcımızın bir sonraki konumudur. A ise mevcut konumunu temsil eder. Eksi işareti, gradyan iniş algoritmasının minimizasyon kısmını ifade eder. Ortadaki gamma bir bekleme faktörüdür ve gradyan terimi delta f a'dır. Basitçe en dik inişin yönüdür. Bu formül bize temel olarak gitmemiz gereken bir sonraki konumu, yani en dik inişin yönünde kılavuzluk eder. Gradyan inişinin yerel minimum yönündeki adımların ne kadar büyük olduğu, optimal ağırlıklara doğru ne kadar hızlı veya yavaş ilerleyeceğimizi belirleyen öğrenme oranı tarafından belirlenmektedir. Gradyan iniş algoritmasının yerel minimuma ulaşması için öğrenme oranını ne çok düşük ne de çok yüksek olacak şekilde uygun bir değere ayarlamamız gerekmekte. Bu önemlidir çünkü attığı adımlar çok büyükse, degrade inişinin dış bükey fonksiyonu arasında ileri geri sıçradığı için yerel minimuma ulaşamayabilir, soldaki görselde de gözükmektedir. Öğrenme oranını çok küçük bir değere ayarlarsak, gradyan inişi sonunda yerel minimum seviyeye ulaşacaktır ancak bu biraz zaman alabilir, bu da sağdaki görselde görülebilmektedir.
Gradyan iniş algoritmasının düzgün çalıştığından emin olmanın iyi bir yolu, optimizasyon çalışırken maliyet fonksiyonunun grafiğini çizmektir. Yineleme sayısını x eksenine, maliyet fonksiyonunun değerini ise y eksenine yerleştirin. Bu, her degrade iniş yinelemesinden sonra maliyet fonksiyonunuzun değerini görmenize yardımcı olur ve öğrenme oranınızın ne kadar uygun olduğunu kolayca tespit etmenin bir yolunu sunar. Bunun için farklı değerleri deneyebilir ve hepsini bir araya getirebilirsiniz. Aşağıdaki soldaki resim böyle bir grafiği gösterirken sağdaki resim iyi ve kötü öğrenme oranları arasındaki farkı göstermektedir. Vanilla Gradient Descent olarak da adlandırılan Batch Gradient Descent, eğitim veri kümesindeki her örnek için hatayı hesaplar. Ancak model yalnızca tüm eğitim örnekleri değerlendirildikten sonra güncellenir. Tüm bu süreç bir döngü gibidir ve buna eğitim dönemi denir. Batch Gradient Descent'in bazı avantajları hesaplama verimliliğidir. Kararlı bir hata gradyanı ve kararlı bir yakınsama üretir. Bazı dezavantajlar ise istikrarlı hata eğiminin bazen modelin başarabileceği en iyi sonuç olmayan bir yakınsama durumuna yol açabilmesidir. Ayrıca tüm eğitim veri kümesinin bellekte olmasını ve algoritma tarafından kullanılabilir olmasını gerektirir. Buradaki Stochastic Gradient Descent, S G D, veri kümesindeki her eğitim örneği için yapar. Yani her eğitim örneğinin parametrelerini tek tek günceller. Soruna bağlı olarak S G D'yi toplu degrade inişinden daha hızlı hale getirebilir. Avantajlardan biri, sık sık yapılan güncellemelerin oldukça ayrıntılı bir iyileşme oranına sahip olmamıza olanak sağlamasıdır. Ancak sık yapılan güncellemeler toplu gradyan iniş yaklaşımına göre hesaplama açısından daha pahalıdır. Ek olarak bu güncellemelerin sıklığı gürültülü eğimlere neden olabilir ve bu da hata oranının yavaş yavaş azalmak yerine atlamasına neden olabilir. Mini Batch Gradient Descent, S G D ve Batch Gradient Descent kavramlarının birleşimi olarak başvurulan yöntemdir. Eğitim veri kümesini küçük gruplara ayırır ve bu grupların her biri için bir güncelleme gerçekleştirir. Bu, stokastik gradyan inişinin sağlamlığı ile toplu gradyan inişinin verimliliği arasında bir denge oluşturur. Yaygın mini parti boyutları elli ila iki yüz elli altı arasında değişir. Ancak diğer tüm makine öğrenimi tekniklerinde olduğu gibi farklı uygulamalara göre değiştiği için net bir kural yoktur. Bu, bir sinir ağını eğitirken başvurulacak algoritmadır ve derin öğrenmede en yaygın gradyan iniş türüdür. Değerli zamanınızı videoma ayırdığınız için teşekkür ederim. Kaynakça ve diğer bilgiler açıklamamda mevcut olacaktır. Başka içerikte görüşmek üzere, iyi günler.